Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve terahum yuradun aleyha haşi'ine minezzulli yanzurune min tarfin hafi. Ve kâlellezîne âmenû innel khâsirînellezîne khasiru enfusehum ve ehlihim yevmel kıyâme. Elâ innez-zâlimîne fî azâbin mukîm. Sure Şura ayet kırk beş. Bir önceki ayette de Rabbim zalimleri bir görsen demişti Muhammed Aleyhisselam'a ve Müslümanlara. Azabı gördükleri zaman onlar diyorlar ki bir çıkış yolu, kurtuluş yok mu? Ve şimdi yine Sure Şura ayet kırk beş. Ve terahum, onları görürsün. Yuradune aleyha, ve onlar ateşe arz olunurlar. Ateşe arz olundukları zaman bir görsen, haşi'ine minezzülli, artık zilletten, aşağılanmadan dolayı iyice belleri bükülmüş, boyunları bükülmüş. Yanzurune min tarfin hafi, şöyle ancak sağa sola gizlice bakabiliyorlar. Yani mümkün değil. Yani şöyle bakmak, dünyadaki gibi işte güçlü kuvvetli biziz demek falan yok. Perişanlar, bitmişler, ezilmişler, karıncalar haline gelmişler sanki. O dev gibi adamlar, güç ve kuvvet sahipleri, yeryüzü bizim diyenler, zorbalar. Yeryüzünde Müslümanlara hayat hakkı tanımayanlar, Müslümanları öldürenler filan ve dünya bizim diyenler bitmiş. Sağa sola bakamıyorlar bile, ne yapacağız diyorlar. İşte o zaman bir görsen diyor Rabbim peygamberine ve Müslümanlara. Görün de müjdelenin, görün de şu dünyada onların büyüklüğünü, zorbalığını, büyük binalarını, dev gibi yapılarını, çok şehirlerini, çok silah güçlerini falan hiç hesaba katmayın. Onlar basittir, onlar azdır. Onlar hepsi beraber onları cehenneme götürecek ve siz, siz son gülen olarak, son sevinen olarak iyi sevineceksiniz diyor Rabbimiz Teala. İşte o anda kâlellezine amenu, iman edenler diyorlar ki, onlar da mahşerdeler ama onlar cennete doğru gidiyorlar. İnnel hâsirînellezîne hasru enfusehum ve ehlihim yevmel kıyame. Muhakkak ki kaybedenler kıyamet günü kendileriyle, ehilleriyle, aileleriyle kaybedenlerdir. Esas kayıp budur.
Dünya kaybı değildir. Dünyada mal mülk olmamış, Müslümanlar fakir yoksul olmuş. Ne fark eder ki? Müslümanlar garip yaşıyorlarmış. Ne fark eder ki? Kafirlerin her şeyi varmış, şehirleri şöyleymiş böyleymiş. Ne fark eder ki? Esas kayıp, esas zarar kıyamet günü cehenneme götüren zarardır ve kıyamet günü kaybettiren zarardır. Ela, dikkat edin, yine bağırıyor orada Müslümanlar o gün. Burada da bağırmak zorunda. Muhammed Aleyhisselam Mekke'de ilan etti, dünyada ilan etti. Bütün Müslümanlar da dünyada ilan etmek zorundayız. İnne zalimine fi azabin mukim. Muhakkak zalimler sürekli bir azap içinde. Allah'a iman etmeyen, peygambere inanmayan en büyük zalim olanlar, Allah'a ortak koşan en büyük zalim olanlar, kendilerince yol, yol, yöntem belirleyip de yeryüzündeki insanlara zalim olanlar, evet en büyük sürekli bir azap içinde. Sure Şura ayet kırk altı ve mâ kâne lehum min evliya. Onlar için dostlar da yok orada, yardımcılar da yok. Yansurûnehum min dûnillah. Onlara yardım etsinler. Allah'ın dostluğunu kaybettikten sonra bir insana kimin dostluğu fayda verir ki? Allah'ın dostluğunu kaybeden kimseye kimsenin dostluğu fayda vermez. Allah dostsa dost hayırlıdır. Allah Mevla ise yardımcı odur. Ve men yudlilillah fema lehu min sebil. Artık sapıklığı seçip de özgürce ben sapık olacağım, yanlış olacağım, Allah'ın dostluğunu terk edeceğim, Müslüman olmayacağım ve kıyameti inkar ediyorum, ahirette inanmıyorum dedikten sonra Allah da kimin sapıklığını onaylarsa fema lehu min sebil. Onun için doğru yol da yok, hidayet de yok, İslam da yok, cennet de yok. Sure Şura ayet kırk yedi. İstecibu li rabbikum min qabli en ye'tiye yevmun la meradde lehu minallah. Bir gün gelmezden önce insanlar gelin Müslüman olun. Ey insanlar, Allah bize seslenir. Resul Allah'tan aldığıyla bize seslenir. Biz alırız bu sesi ve bütün insanlara sesleniriz. Bir gün gelmezden önce gelin Müslüman olun. Allah yoluna girin. O gün gelecek. O gün Allah'tan başka o günü getirecek kimse de yok. Allah diledikten sonra engelleyecek de kimse yok. Maleküm min melcein yevmeizin. O gün sizin için bir kurtuluş yok, çıkış yolu yok. Ne yaparsınız o gün? Ve maleküm min nekir. Ve sizin için o o günü inkar etme de imkanı yok. Yani ne yapabilirsiniz ki? Ve mecbursunuz artık o gün kabul etmeye. İşte var dersiniz, kıyamet hakmış dersiniz ve dünya dünya bitecekmiş dersiniz ve o gün geldi. Perişan olursunuz. İşte gelmezden önce yine Müslümanla kafirin farkı bu ayetlerde hep hep düşünmeliyiz. Müslüman bugün okur, o gün gelmezden önce hazırlanır. Kafir bunu okumaz, o gün gelir eyvah der.
Sure Şura ayet kırk sekiz. Ve en aradu, yüz çevirirler se, kabul etmezlerse, bütün bu ayetlerle Müslüman olmazlarsa, fema erselna aleyhim hafiza fema erselnake aleyhim hafiza, biz seni onlar üzerine muhafız göndermedik. Onları zorla Müslüman yapacak değilsin ey Resulüm, ey Müslümanlar. Keyiflerine göre yaşasınlar, buyurun. Cennet de hak, cehennem de hak. Müslüman olurlarsa sevinin ve ben de sevinirim diyor Rabbim, razı olurum. Ama Müslüman olmazlarsa da İn aleyke illel bela, sana düşen iş apaçık tebliğden başka bir şey değil. Sen ancak tebliğ edersin ey Resul. Sen de ey Müslüman ancak tebliğ edeceksin. Ne yapacaksın? Haftada eline on ayet alacaksın, on hadis alacaksın. O on ayetleri güzellikle tefsirlerden öğreneceksin. O on hadisi de güzellikle açıklamalardan öğreneceksin. Karşılaştığın her insana, Müslüman kafir, zalim, adil, kim olursa olsun, Rabbim böyle buyuruyor, efendim böyle buyuruyor diyeceksin. Senin işin bu ey Müslüman. Rızkına zaten Allah kefil. Gelir bir taraftan. Gelmiyor gibiyse az bir şey, az geldi mi bir ekmek, başını sokacak bir dam ve üzerine örtecek bir elbise oldu mu? Haydi koşalım ona. Yani Allahu Teala'nın verdiği rızka razı ol. Zaten rızkımıza Allah kefil. İn ente illel bela, sana düşen iş, in aleyke illel bela, sana düşen iş tebliğdir. Zorbalık da yapmana gerek yok. Herkes zorla Müslüman yapacağım diye baskıda zulüm yapmana da gerek yok. Ve inna iza ezaknel insane minna rahmeten feriha biha. Ve biz insana, biz insana bir rahmet tattırdık mı sevinir. İnsan onun karakteri bu. Ve in tusibhum seyyetun bima kaddemet eydihim. Ellerinin kazandığı sebebiyle, yani günahları sebebiyle, hataları sebebiyle biz ona bir kötülük tattırdık mı, bir dünya cezası, uyarı cezası verdik mi? Feinel insane kefur, bu sefer nankör olur. Benden başkasını bulamadın mı? Niye bana yaptın bu işi? Demeye başlar. Halbuki bu iş hayırdır, berekettir, öyle değil mi? Yani Rabbim, Rabbim hayırla, bereketle ceza veriyor. Aklımızı başımıza alalım diye. Hayırla, bereketle mal mülk veriyor. Şükredelim, hamd edelim diye. Müslüman her birinden bereket geldi mi de, hayır geldi mi de sevinir, Rabbine kul olur. Sıkıntı geldi mi de Rabbine yalvarır, yakarır, yine kul olur. Rabbin lütfu bu, ne güzel. Sure, Sure Şura ayet kırk dokuz. Lillahi mülkü semavati vel ard. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Allah dilerse bol bol verir, dilerse az verir. Verdiği zaman sevinip de vermediği zaman nankörlük yapmayın. Ve bilhassa ve bilhassa insanlar, bakınız bu konuda yahluku ma yeşâ, Allah dilediğini yaratır. Allah dilediği varlıkları yaratır. Dilediğini yoktan var eder. Yehebü limen yeşâ inâtha. İstediği kullarına dişi kızlar, çocuklar verir, dişiler verir.
Ve yehebu limen yeşâ'u zukur. Dilediğine de oğullar verir. Erkek çocuklar verir. Allah bu dilediğine verir. Oğullar, dilediğine kızlar verir. Sure Şura ayet elli. E yüzevvicuhum zükranen ve inata. Dilediğine de oğullar kızlar verir. Ve yec'alü men yeşâ'u akima. Dilediğine de dilediğine de vermez. Onu kısır kılar. İnnehu alimun kadir. Allah alimdir, Allah kadirdir, Allah bilendir, her şeye gücü yetendir. Bilhassa bu konuda Rabbinize isyan etmeyin. Rabbinize karşı gelmeyin. Rabbiniz bazen ki Rabbimiz dünya hayatında kimilerimize kızlar verdi. Lut Aleyhisselam'a kızlar verdiği gibi. Kimilerimize oğullar verdi. İbrahim Aleyhisselam'a oğullar verdiği gibi. Yakup Aleyhisselam'a oğullar verdiği gibi. Kimilerimize hem oğullar hem kızlar verir. Muhammed Aleyhisselam'a oğullar ve kızlar verdiği gibi. Kimilerimize de vermez. Yahya ve İsa Aleyhisselamlara vermediği gibi. Bu hayat Allah'ın emrindedir. Varlığın devamında da hakim O'dur. O dilediğine oğullar, kızlar verir, dilediğine oğullar verir. Dilediğine hem oğullar hem kızlar verir. Dilediğine de vermez. Gariptir ki insanlar verdiği zaman Rabbimize o iyi, sonra da isyan. Vermediği zaman yine isyan, niye bana vermedin falan diye. Verdiği zaman, çok verdiği zaman engellemeye çalışır. Aman niye fazla veriyorsun der. Oğul verdiği zaman kız ister. Kız verdiği zaman oğul ister. Oğlu beğenmez, kız ister. Kızı beğenmez, oğlu ister. Vermediği zaman oğullar kızlar elde etmeye çalışır. Biraz fazla vermeye başladığı zaman ben bu kadar istemediydim der filan. Yani şunu unutmayın ki insanlar, bu ayet bize şunu diyor. Yaşadığımız bu hayatta oğullar, kızlar elde etmemiz Rabbimizin elindedir. Rabbimizin yaratmasıyladır. Herkes Rabbinin verdiğine razı olsun ve Rabbimizin verdiğiyle hamd edelim. Rabbimizin verdiğiyle ona şükredelim. Kim bize verir, kim bize vermez, kim bize az verir, kim bize çok verir. Verdiğiyle deneniyoruz. Çok verdiği, oğullar sahibi kıldığı şerefli olsa da vermediği şerefsiz olsa, vermediği şerefli de olsa da verdiği şerefsiz olsa da azaltmak ya da çoğaltmak istesek, şerefli olan ne kadar verdiyse o verdiği zaman Müslümanca yaşayandır. Malda da böyle, evlatta da böyle, bunu unutmayalım Allah'ın izniyle. Allah alim kadir. Sure Şura ayet elli bir. Ve mâ kâne li beşerin en yükellimehullahu illa vahyen ev min verai hicab ev yursile rasulen feyuhiye bi iznihi men yeşâ innehu aliyyun hakim. Bu surenin bu ayetinde de Rabbimiz Teala Şura suresi elli birinci ayette vahyi anlatır.
Allah hiçbir beşerle konuşmaz. Allah'ın hiçbir beşerle direkt konuşması söz konusu değildir. Ancak vahiy yoluyla yahut perde arkasından Muhammed Aleyhisselam'a ve tüm peygamberlere vahiy gibi, perde arkasından Musa Aleyhisselam'la ve Muhammed Aleyhisselam'la Miraç'ta konuştuğu gibi, ev yursile Rasulen yahut Rasul göndermesi, Cibril Aleyhisselam'ı göndermesi gibi, feyuhiye bi iznihi ma yeşâ, işte bu şekilde dilediği şekilde izniyle vahiy kullarına ulaşır. Dilediği kimseye Rabbim vahyeder. İnnehu aliyyun hakim. Allah yüceler yücesi, büyükler büyüğüdür. Ali'dir, hakimdir, hüküm ve hikmet sahibidir. Rabbim vahyettiği zaman direkt olarak dünyada kimseye vahyetmemiştir. Yani göz göre göre ama perde arkasından konuşmasını ulaştırmıştır. Musa Aleyhisselam'a ve Muhammed Aleyhisselam'a vahyetmiştir. Bir şekil vahiy çeşitli şekillerle Muhammed Aleyhisselam ve bütün peygamberler ve peygamber Aleyhisselamlara ve vahiy indirdiği Meryem anamıza mesela ayrıca Cibril Emin'i göndermiştir. Rüyada göndermiştir vahiy vesaire. Ve Sure Şura ayet elli iki elli üç, elhamdülillah Şura suresinin de son ayetlerine geldik. elli üçüncü ayet son ayet. Ve kezalik işte böyle ey Resulüm ve işte böyle ey Müslümanlar. Evhayna ileyke ruhan min emrina, ey Resulüm katımızdan emrimizden bir ruhla sana vahyettik. Yani biz bilgimizden, işimizden, kitabımızdan sana gerekli olan ve bütün insanların ihtiyacını giderecek, bütün dertlere şifa olacak ve bütün problemleri çözecek bir vahyi, bir kitabı, bir hikmeti, bir sünneti indirmiş olduk. Ma kunte tedrimel kitabu velel iman. Sen daha önce ne kitap bilirdin ne iman. Yani haberin yoktu kitaptan, peygamberden, topluluktan, hidayetten, cennetten, cehennemden. Bu insanlar bataklık içinde, bu insanlar zulümat, karanlıklar içindeydi de sen onları kurtaramıyordun. kırk yaşına kadar bir şey yapamamıştın. Velakin cealnahu nuran. Lakin biz işte bu sana indirdiğimiz vahyi, sana indirdiğimiz risaleti bir nur, aydınlatıcı bir rehber kıldık. Nehdi bihi men neşâ'u min ibadina. Kullarımızdan isteyen her kimseyi böylece biz hidayete erdiririz. Senin vasıtanla biz seni vasıta kıldık. Seni yeryüzünde seçtik. Sen kırk yaşına kadar bir şey bilmezdin, kitap bilmezdin, okumadın, bir eğitim görmedin, bir dinsel eğitim görmedin, bir felsefi eğitim görmedin. Dünya eğitimlerinden bir eğitimin mahkumu da olmadın. Özgürce yaşadın, kitap da iman da bilmiyordun ama Ve işte sana bir kitap, bir risalet verdik, hikmet indirdik ve biz senin sebebinle isteyen bütün kullarımıza hidayet ediyoruz ve güzellikle onlar da hayatlarını yaşıyorlar bizim iznimizle diyor Rabbimiz Teala. Ve inneke letehdi ila sıratı müstakim. Sen işte bu şekilde sırat-ı müstakime hidayet edersin ey Resulüm. Ve sen ey Müslüman da aynen Resul sallallahu aleyhi ve sellem gibi sırat-ı müstakime hidayet edersiniz. İnsanları sırat-ı müstakime davet edersiniz, çağırırsınız. O sırat mı ki sıratüllâhillezî lehu mâ fissemâvâti ve mâ fil ard. O sırat ki göklerin ve yerin sahibi olan Allah'ın yoludur. Göklerde ve yerde tek sahip Allah'tır. Ondan başka kimsenin sahipliği ve malikliği yoktur. O Allah'ın yoluna sen hidayet edersin ey Resulüm. Ve siz de ey Müslümanlar, siz de insanları Allah yoluna, göklerin ve yerin sahibinin yoluna çağırırsınız. Ya değilse göklerde ve yerde hiçbir şeye sahip olmayan kimselerin yoluna gitmeyin ve o yola da çağırmayın. Ela, dikkat edin, İlallahi tasirul umur, işlerin dönüşü de zaten Allah'a aittir. Ve bir gün ve bir gün Allah'a döneceğiniz kesin olduğu gibi şu anda da bütün işleri yapan Allah'tır. Allah'tan başka hiçbir kimsenin güç, kuvvet ve saltanatı da yaratması da yoktur. Sure Zuhruf ayet bir. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Yeni bir sure elhamdülillah. Zuhruf suresi, o da Hamim ile başlıyor. Zümer aynı aileden de ama Hamim ile başlamıyordu. Biliyorsunuz Kur'an'da sure aileleri var. Şuara, e, Nemil Kasas, ha, neydi? E, Tasin Mim, Tasin, Tasin Mim. Yunus, Hud, Yusuf, Rad, İbrahim, Hicr, Nahil, Elif, Lam, Ra, Elif, Lam, Mim, Ra. E, Bakara, Ali İmran, Elif, Lam, Mim. E, sonra işte e, Hamimler bu sureler. Hamim, Zümer, Hamim, Hamim yok Zümer'de, Mümin, Fussilet, Şura ve Zuhruf. E, Zümer, e, Mümin, Fussilet, Şura, Zuhruf, dördüncü Hamim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim, dikkat edin, Allah'ın kelamıyla karşı karşıyasınız. O konuşuyor, siz de dinliyorsunuz. Buyur ya Rabbi. Sure Zuhruf ayet iki. Vel kitabil mübin, apaçık kitabı andolsun ki kitap nettir, açıktır. Anlayacağımız şekildedir. İnsanların anlayacağı şekildedir. E, ve gerçekten Rabbimiz Teala e, bu kitabı e, bizim anlayacağımız şekilde indirdi. Sure Zuhruf ayet iki ve üç ve apaçık kitap olarak ifade ettikten sonra onun ilk özelliğini de, lafız özelliğini de söylüyor. İnna cealnahu Kur'anen Arabiyen, muhakkak ki biz bu apaçık Kur'an'ı Arap diliyle indirdik. Çünkü Muhammed Aleyhisselam fasih, en güzel Arapçayla konuşuyordu ve dünya şehirlerin anası olan Mekke'nin halkı da Arap'tı ve Arabistan kıtası da öyle. İlk Kur'an'la karşı karşıya kalanlar Arapça konuşuyorlardı. İşte bundan dolayı Rabbim Arapça indirdiğini söylüyor ama net açık. Herkesin anlayacağı şekilde anlayamadığımız, yani sonra daha açık anlayacağımızlar zaten onların anlayışında Rabbim sonra bıraktı ahirete. E, ve işte bugün kul olmak isteyen, Müslüman olmak isteyen herkesin ve Arap dilini bilmeyenlerin de anlayabileceği bir özelliktedir. İşte az çok bir Arapça öğrenip ya da Arapça bilenlerin hangi dilden istiyorlarsa o dile açıklamaları sebebiyle لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ, böylece umulur ki akledesiniz, aklınızı başınıza alasınız diyor Rabbimiz Teala. Aklımızı başımıza almamız ancak Arapça ile bu Kur'an'la mümin olmamız, bu Kur'an'a inanmamız ve bu Kur'an'ın yolunda yürümemiz ve bu Kur'an'ın pratik örneği Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetinde ve hadislerinde bir hayat yaşamamıza bağlı. Sure Zuhruf ayet dört. Ve innehu fi ümmül kitap ledeyna le aliyyun hakim. Evet, onun aslı, bu kitabın aslı katımızdaki ümmü kitaptadır. Levh-i mahfuzdadır. Yani bu kitabın aslı Allahu Teala'nın bütün bilgileri bu Kur'an kadar değildir. Bütün bilgileri Levh-i mahfuz kadar da değildir. Ama bu kitabın aslı Rabbimizin katında bir levh-i mahfuzdadır. Le aliyyun hakim. Gerçekten o çok yücedir ve hüküm hikmet sahibidir. Levh-i mahfuz öyledir, Kur'an öyledir, Rabbim öyledir. Le aliyyun hakim Allah'tır. Le aliyyun hakim levh-i mahfuzdur. Le aliyyun hakim evet Kur'an'dır. Çünkü hepsi Rabbimize aittir. Rabbimizin bilgileri de yüceler yücesi, büyükler büyüğü. Rabbimizin bilgileri de kendisi gibi yücedir ve büyüktür. Ve ancak Allah bilgisiyle insanlar yücelir. Net, katışıksız, başka bilgilerle karıştırmadan kim Allah bilgisiyle bilgilenirse, vahiy ile yani Kur'an, sünnet ve hadislerle yücelir, büyüklenir. O yüce levh-i mahfuzdan gelen bilgilerle şereflenir ve alim olur ve hakim olur. Sure Zuhruf ayet beş. Efenadribu ankümü zikra safhan en kuntum kavmen müsrifin. Siz ey Mekkeliler ve siz ey dünyalılar, siz inanmıyorsunuz, bu hayatı boşa harcıyorsunuz ve inkar ediyorsunuz diye biz Resulümüze zikri indirmekten vaz mı geçelim? Vazgeçmeyiz. Biz Resulümüze zikri indirmeye devam edeceğiz. Siz inanmasanız da başka inanacaklar vardır. Mekkeli inanmasa da Medineli inanır. Araplar inanmasa da Acemler inanır. Yani bu insanlardan birileri inanmasa birileri inanacak. Daha önce babaları Müslüman olanlar inanmasa da babaları Müslüman olmayanlar inanacak. Bu şehrin insanları inanmasa da yanlış yola gitse de başka şehrin insanları inanacak. Allah uyarıdan vazgeçmiyor. İşte Muhammed Aleyhisselam'a Kur'an'ı indirmekten vazgeçmedi. Uyarıdan vazgeçmedi. Kıyamete kadar da bu Kur'an'la uyarıdan vazgeçmiyor. İşte Kur'an her an uyarıya devam ediyor. Müjdeye devam ediyor kıyamete kadar. İşte bir gün buralar Müslümandı.
Vazgeçti buralar Müslümanlıktan, burası Müslüman oldu. Sonra burası Müslümanlıktan vazgeçti, burası Müslüman oldu. Dünyada coğrafyalar, dünyada zamanlar değişiyor. Müslümanlar da değişiyor. Ama kıyamete kadar Müslüman olmak isteyen Müslüman olacak. Müslümanlıktan vazgeçene de Rabbim buyur diyecek, yollar serbest. Sure Zuhruf ayet altı ve kemerselna min nebiyyin fil evvelin. Biz öncelerde de, daha öncekilerde de toplumlara da nice peygamberler gönderdik. Nice uyarıcılar gönderdik. Sure Zuhruf ayet yedi ve ma etim min nebiyyin illa kanu bi yestehziun. Ne zaman ki onlara biz peygamberler gönderdik. Sure Zuhruf ayet yedi. Ne zaman ki onlara peygamberler gönderdik, o peygamberlerle alay ettiler. O peygamberleri alaya aldılar, eğlenceye aldılar. Sure Sure Zuhruf ayet sekiz. Fehlekna eşedde minhum batşen ve meda meselül evvelin. Biz onları şiddetli bir yakalayışla, evet, eşidde minhum batşen, yani daha şiddetli bir yakalayışla onları helak ettik. Yani onlar güçlüydü, kuvvetliydi ama biz ve biz onları helak ettik, yok ettik. E, şu andaki insanlardan daha güçlü olanları da biz yok ettik. Ve madâ meselül evvelin, onların e, öncekilerin misali geçti. E, okudunuz surelerde Şura, Zuhruf, e, okudunuz Şuara, Nemil, Kasas, e, Araf, e, sonra Ankebut, Rum, Ankebut ve işte hatırıma gelmedi Yunus, Hud gibi surelerde, yani hemen hemen peygamberlerin çoğu da zaten e, surelerde gündemde okudunuz. Güç ve kuvvet sahibi olan nice toplumları Rabbim helak etti. Şimdi Mekkelilere ve şimdi dünyalara diyor ki bu ayetle, iki ayetle, hatta altı ve yedinci ayet, hatta sekizinci ayetle güç ve kuvvette sizden çok daha ileride olanları biz helak ettik. E, gelin aklınızı başınıza alın. Şu anda siz uyarlıyorsunuz. Şu anda size elçim geldi. Kabul etmezseniz size de ceza veririm. Kabul ederseniz cennet yolunu açarım diyor Rabbimiz Teala. O gün Mekke'ye ve kıyamete kadar tüm dünyaya. Sure Zuhruf ayet dokuz. Ve lein seeltehum men halakas semavati vel ard. Sorsan onlara gökleri ve yeri kim yarattı? Leyekulunne, derler ki hepsi, herkes, bütün dünya. Halakahunnel azizül alim. O gökleri ve yeri aziz olan, alim olan Allah yarattı. Allahu Ekber. Sure Zuhruf ayet on. Ellezî, o Allah ki ceale lekümül arda mehden, yeri sizin için bir döşek kıldı, bir döşek gibi rahat. Ve ceale leküm fiha sübülen, ve yine size için o yeryüzünde yollar açtı, dağlar arasından, ovalardan, çöllerden, ve sonra denizlerden ve sonra gökyüzünden, atmosferden, havadan sizin için yollar açtı. لَعَلَّكُمْ tehtedun, umulur ki dilediğiniz yere gidebilirsiniz diye. Evet, Rabbimiz Teala'nın yollar açan, göklerde, yerde ve dağlarda, çöllerde, denizlerde yollar açan ve yeryüzünü bizim için bir döşek kadar güzel bir hale getiren Rabbimiz Teala'nın gökleri ve yeri yarattığını herkes biliyor. Aziz olan, alim olan Allah yarattı diyor. Ve daha Rabbimiz Teala'nın nice nimetleri var. Okumaya devam edeceğiz Zuhruf suresine inşallah. Ama buna rağmen insanlar görülüyor ki bu aziz olan, bu alim olan, bu yeryüzünü bir döşek gibi artımıza seren ve yeryüzünde rahat bir şekilde yolculuk yapabilmemiz için göklerde ve denizlerde ve karalarda, denizlerde, çöllerde, ovalarda yol açan Rabbimizin istediği bir hayatı yaşamıyoruz da nimetler ondan ama hamdler, şükürler başkasına oluyor. Hiç yakışıyor mu bizlere? Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Bunu niye bilmiyoruz? Övgüler, kulluk ona. Ondan başka Rab ilah kabul edilir mi? Zuhruf suresi devam ediyor. Biz de okumaya devam edeceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.